Bugün İstanbul'un eşsiz manzarasını ve tarihini bir çatıda toplayan, görkemli duruşuyla İstanbul manzarasını en iyi görebileceğiniz birkaç yerden biri olan Otağtepe'nin, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi sırasında oynadığı rolün öneminden bahsedeceğiz. Birçok yazar ve şaire manzarasıyla ilham kaynağı olan Yahya Kemal Beyatlı'nın da gözlerden uzak kalmak istediğinde tercih ettiği paha biçilmez güzellikteki Mihrabat Korusu'nun hangi kadın için bir yüz görümlüğü hediyesi olduğunu öğreneceğiz. İstanbul'un en güzel, en zarif yapılarından Hidiv Kasrı'nın karlı bir kış gününde martı sesleriyle nasıl şenlendiğini duyup, kasrın 2. Abdülhamit'e jurnallenen muhteşem kulesinin hikayesini öğrenip, Hidiv'in kendi elleriyle bahçesine diktiği birbirinden güzel ağaçları göreceğiz. Zihnimizin öğrenmeyi seven bölümlerini biraz daha besleyeceğimiz, hem gezeceğimiz, hem bilgileneceğimiz ve hem de Boğaz'a hakim en güzel İstanbul manzaralarını görebileceğimiz turumuz başlıyor. İstanbul'un en güzel manzaralarına sahip semtlerinden olan Beykoz ve onun en güzel noktalarından olan Otağtepe'deyiz ilk olarak. Padişah çadırı anlamına gelen otağ, padişahların sefere çıktıkları zaman konakladıkları yer aynı zamanda. Tarih boyunca burayı kuşatan birçok güç kontrol merkezi olarak kullanmış bu tepeyi. Çünkü Otağtepe Boğaz'ın en dar yeri ve kentin kuşatılacak en stratejik noktasıydı. Ve buranın kuşatılmasıyla Bizans'a gelecek yardımların önü kesilmişti. Fatih Sultan Mehmet'in de İstanbul'un fethi ve Rumeli Hisarı inşa planlarını yaptığı, ayrıca ilk defa Otağ-ı Hümayun'u kurduğu bu yer, aynı zamanda ordunun fethi için hareket ettiği ve toplu namazlarını kıldıkları yerdi. Buraya gelmişken Otağtepe'nin merkezinde bulunan kafenin bahçesindeki tarihi ağaçları da görmelisiniz. Otağtepe'nin simgelerinden olan ve uzaktan bakıldığında Fatih Sultan Mehmet'in şahlanmış atı üzerindeki silüetine benzeyen şekilleriyle ilgi odağı olan bu iki sedir ağacı yaklaşık 600 yıllık olduğu söylenmesine rağmen 1830'larda çekilen bir fotoğrafta da görüldüğü kadarıyla hep aynı büyüklükte. Sıkışık kent dokusu içinde doğa ile bütünleşmeye imkan veren kentsel yeşil alanlar, insanların dinlenmesi, gezinmesi ve doğaya yakınlaşması için çok önemli. Otağtepe Fatih Korusu arazisi 1995 yılında bir protokolle Karayolları tarafından Tema Vakfı'na devredilmişti. Tema Vakfı tarafından binlerce ağaç dikilerek çimlendirilip sulama tesisleri, yürüme alanları ve peyzaj düzenlemesi yapılan korunun tüm masraflarını da Vehbi Koç Vakfı karşılamıştı.
Fakat Karayolları 2011 yılında arazinin Tema Vakfı'na tahsisine son verdiğinden tekrar Karayolları'na iade edilerek daha önce Fatih Korusu Tema Vehbi Koç Doğa ve Kültür Merkezi olan ismi de Fatih Korusu Doğa Kültür Merkezi olarak değiştirildi. Umuyoruz ki kentte çok ender kalan yeşil alanlardan biri olan lale, nilüfer, manolya, at kestanesi, ıhlamur, gül ibrişim, erguvan, meşe gibi İstanbul'u asırlar boyunca süsleyen birbirinden güzel bitkilerin yer aldığı Fatih Korusu yeşil alan olarak korunmaya devam eder. Buradan aşağıya deniz kenarına inip Otağtepe'de yukarıdan gördüğümüz manzarayı bir de deniz seviyesinden izleyelim. Sol tarafımızda Boğaz, karşımızda Rumeli Hisarı ve sağ tarafta Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Beykoz, Boğaz'ın hemen kenarında Osmanlı'nın sayfiye semtlerinden biriydi. Eskiden İstanbul denince akla Sarayburnu, yani bugünkü Fatih Belediyesi'nin kapladığı Suriçi bölgesi geliyordu. Eyüp, Galata ve Anadolu yakasında Üsküdar İstanbul'un merkezi sayılmıyordu. Beykoz, Boğaz'a komşu birçok semt gibi bitkileriyle meşhur. Mesela Anadolu Hisarı'nın mısırı, Kanlıca'nın da yoğurdu meşhur. Çünkü bu bölgede hayvancılık yapılıyordu. Buradaki otları yiyen hayvanların sütleri pembemsi olduğundan bu sütten yapılan yoğurt da kan kırmızı olurmuş. Hatta bir rivayete göre Kanlıca da adını buradan alıyor. Beykoz'un da cevizi meşhur. Osmanlı'da cevize koz denildiğinden semtin isminin de oradan geldiği söyleniyor. Tarih boyunca güzelliğiyle insanlara cazip gelen ve güzellikten anlayan insanları hep kendine çeken Boğaz'da bir başka çekim merkezi de Beykoz'da Kanlıca sırtlarındaki Mihrabat Korusu. Rumeli Hisarı'nın arka sırtı olan Aşiyan ve şu an bulunduğumuz Mihrabat hep aşıkların ve şairlerin mekanı olmuştu. Yahya Kemal Beyatlı'nın da sık sık geldiği ve sonradan Münir Nurettin Selçuk'un bestesiyle şarkı haline getirilen birçoğumuzun Aziz İstanbul olarak bildiği Bir Başka Tepeden şiiri buradan ve belki de tam da bulunduğumuz noktadan yazılmıştı. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görünür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş ve en uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan.
Rivayete göre Nevşehirli damat İbrahim Paşa tarafından Boğaz'ın bu bölgesine yaptırılan Mihrabat Kasrı, Padişah 3. Ahmet'e armağan olarak sunulmuş. Fakat koruya ismini veren bu yapı Yeniçeri isyanı sırasında yıkılmış. Bu olaydan çok daha sonra 2. Abdülhamit döneminde Osmanlı'nın Berlin elçisi Sadullah Paşa'nın eşi Necibe Hanım, Mısırlı Abbas Halim Paşa'nın kızı Rukiye Hanım'a yüz görümlüğü olarak hediye eder bu cennet köşeyi. Yaklaşık 210 bin metrekarelik alanı kaplayan korunun konumu, Boğaz'ın her iki yakasını aynı karede görmenizi sağlıyor. Ortaköy sahilini, İstinye Koyu'nu ve Rumeli Hisarı'nın enfes manzarasını seyredebiliyorsunuz buradan. Harika bir yürüyüş parkuru, değişik noktalardan manzarayı görebileceğiniz seyir terasları olan koruda yürüyüşünüzü yapıp bu teraslarda yemyeşil ağaçların arasından masmavi denizi doyasıya izledikten sonra ufak bir çay molası verebilirsiniz. İstanbul'un cennet köşelerinden biri de Bizans döneminde huzur manasına gelen Eyranion. Günümüzde ise havası, doğası ve Hidiv Kasrı ile ünlü Çubuklu. Burada çubuk lülesi yapıldığı için adının Çubuklu olduğu rivayet ediliyor. Çubuk, tütün içmeye yarayan boru şeklinde bir ağaç dalı. Bir ucunda tütün koyup yakmaya yarayan lülesi, diğer tarafında da imame denen ağızlığı bulunurdu. Hidivlik makamı Mısır'ın Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı olduğu dönemlerde yerel yöneticilerine yani valilerine verdiği isimdi. 1903 yılında Mısır'ın son Hidivi olan Abbas Hilmi Paşa, Çubuklu'da iki ahşap yalı satın alır. Zamanla yalıların arkasında bulunan 270 dönümlük bahçeyi de alan Paşa, 1907 yılında İtalyan mimar Delfo Seminati'ye 1000 metrekarelik alanda o dönemin mimari modasına uygun Art Nouveau tarzındaki bu kasrı ve üzerine boğazı geniş bir açıyla gören kuleyi inşa ettirir. Art Nouveau yapıda da gördüğümüz gibi zarif dekoratif süslemelerin ön plana çıktığı, kıvrımların ve bitkisel desenlerin sıklıkla kullanıldığı bir sanat akımı. Kulenin inşası ile ilgili günümüze ulaşan rivayete göre köşkün planı çizilirken kulenin tam 304 basamağı olması planlanır. Ancak haber jurnalciler aracılığıyla Abdülhamit'e ulaşır. Tahsin Paşa'nın bilgilerine göre Abbas Hilmi Paşa'nın bir saray yaptırıp içinde saltanat sürmesinin çok yanlış anlamlara gelebileceğini ve bunun bir nevi Abdülhamit'in saltanatına meydan okuma olacağını padişaha ima ederler. Abdülhamit bu bilgilerden çok ciddi şekilde rahatsızlık duyarak, nezaketi de elden bırakmayarak ve gerçek duygularını gizleyerek paşaya şöyle bir mesaj gönderir.
Böyle muhteşem bir köşk yaptırmanızdan elbette ki memnunum. Ancak bildiğiniz gibi İstanbul İslam'ın gözbebeği bir şehirdir. Böylesine mukaddes bir yerde cami minarelerinden daha yüksek bir kule inşa ederseniz İslam alemi size gücenebilir. Sözün kısası yaptırılmakta olan kulenin 152 basamaktan fazla olmaması arzuyu şahanemdir. Padişah Abdülhamit'in bu mesajını dikkate alan Abbas Hilmi Paşa basamak sayısını 152'de bırakır. Abbas Hilmi Paşa'nın eşi Cavidan Hanım'ın aktardığına göre kasrın inşa sürecinde hem kendisi hem de paşa proje aşaması dahil süsleme, mobilya, bahçe düzenlemesi, dikilen ağaçlar gibi tüm detaylarla bizzat ilgilenmiş. En nadide çamlar, köknarlar, sedirler bir araya toplanarak muhteşem bir koru oluşturulmuş. Türkiye'de asansörün ilk defa kullanıldığı, elektrik jeneratörü ve kalorifer tesisatı da bulunan kasır, dönemin en konforlu ve şatafatlı mekanlarındandı. Kasrın inşasından sonra yatı Mahruse ile her yazı ailesi ve kalabalık maiyetiyle Çubuklu'da geçiren paşanın, İngiltere'nin Mısır'ı işgali ardından düşmana destek suçlamasıyla tacı tahtı elinden alınır. Ve Abbas Hilmi Paşa İngilizler tarafından esir edileceği düşüncesiyle İsviçre'ye iltica eder.